Merhabalar arkadaşlar, Almanca A iki kelime listesi serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. beşinci videomuzda arkadaşlar kaldığımız yerden kırk birinci kelimemizden devam ediyoruz. kırk birinci kelimemiz anfangen, başlamak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Hier fängt die Bahnhofstraße an. Burada Bahnhof sokağı yani caddesi başlıyor. Die Straße cadde, sokak, yol anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada anfangen fiilinin ayla bilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Cümlemizde arkadaşlar öznemiz die Bahnhofstraße. Gördüğünüz gibi burada fängt şeklinde çekimleniyor ve an arkadaşlar an takısı cümlemizin sonunda yer almış. Ve cümlemiz arkadaşlar özne ile başlamıyor. Burada gördüğünüz gibi hier kelimesiyle başlanmış. Bu tip durumlarda arkadaşlar ardından fiilimiz geliyor ve sonra öznemiz geliyor. Dikkat edelim, Bahnhofstraße kelimesinde arkadaşlar ikinci kelimemiz Straße olduğu için ikinci kelimeler arkadaşlar kelime birleşimlerinde tüm kelimenin artikelini verdiği için gördüğünüz gibi die artikeli yazıyoruz. kırk birinci kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Würden Sie bitte anfangen? Lütfen başlar mısınız? Bitte lütfen anlamına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi würden başa alınarak bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz ve S'in de büyük yazılması arkadaşlar sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Würden'de de arkadaşlar cümlemizde yer aldığı zaman ve iki fiilden cümlemiz oluşuyorsa ikinci fiilimiz cümlemizin sonunda yer alıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anfangen cümlenin sonunda yer almış. kırk ikinci kelimemiz der Unterricht ders anlamına geliyor. Örnek cümlemiz der Unterricht fängt gleich an. Ders başlamak üzere yani ders biraz sonra başlıyor anlamına da gelebilir. Burada bilinmesi gereken kelimemiz anfangen başlamak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar der Unterricht öznemiz ve anfangen fiilinin çekimini görüyoruz. Anfangen fiili arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğu için gördüğünüz gibi an takısı cümlemizin sonunda yer almış. kırk üçüncü kelimemiz am Anfang başında, başlangıçta anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Sie wohnt am Anfang der Straße. O sokağın başında oturuyor. Yani ikamet etme durumu var. Bilinmesi gereken kelimelerimiz wohnen, ikamet etmek, oturmak, die Straße, cadde, sokak, yol anlamlarına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman wohnen fiilinin çekimini wohnt şeklinde görüyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar sie'yi bir kadın olduğunu çıkarabiliriz. Çünkü arkadaşlar onlar anlamına gelen, siz anlamına gelen sie'ler de var ve cümle başlarında hepsi aynı yazılıyor. Bundan dolayı yani buradaki sie'nin ne anlam ifade ettiğini bulabilmem için arkadaşlar fiilin çekimine dikkat etmem gerekiyor. Ve fiilin çekimi burada wohnt olduğu için arkadaşlar buradaki sie'nin tekil olduğunu ve kadın olduğunu çıkarabiliyorum.
Anfang der Straße arkadaşlar, buradaki der Straße anlam olarak gördüğünüz gibi sokağın ın anlamı vermiş. Yani bir genitif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Straße'nin artikeli arkadaşlar die. Die de arkadaşlar genitif durumunda D olduğu için ve burada ın anlamı verilmiş arkadaşlar. Yani die artikelinin genitif durumunda D'ye dönüşümünü görüyoruz. kırk dördüncü kelimemiz Anfang Juli, Temmuz başı anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Wir machen Anfang Juli Urlaub. Temmuz başında tatil yapıyoruz. Temmuz başında tatile çıkıyoruz şeklinde anlamda verilebilir. Der Juli, Temmuz. Aylarda arkadaşlar hep der artikeli kullanıyoruz. Machen yapmak, der Urlaub tatil anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada öznemizin wir olduğunu görüyoruz. Şimdiki zaman cümlelerinde arkadaşlar wir özne olduğu zaman fiili aynı şekilde yazıyoruz. Çekimlenmesi kolay. Gördüğünüz gibi machen arkadaşlar aynı şekilde yazılmış, bir çekime uğramamış. kırk beşinci kelimemiz Angst haben, korkmak, korkusu olmak. Hab keine Angst, korkma, die Angst, korku anlamına geliyor. Burada arkadaşlar haben fiilinin hab şeklinde yazıldığını görüyoruz. Burada senli kişiye karşı bir emir durumu oluşmuş. Yani senli kişiye karşı arkadaşlar du formda emir durumlarında fiillerin yazılışı değişebilir. Bunları ayrı ezberlememiz gerekiyor. Keine Angst'ta da arkadaşlar gördüğünüz gibi Angst'ın artikeli die. Die de arkadaşlar akusatifte değişmediği için burada gördüğünüz gibi e takısının geldiğini görüyoruz. Akusatif incelememin nedeni de arkadaşlar burada haben fiili kullanıldığı için haben'da akusatif durumu inceliyoruz. kırk beşinci kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Ich habe Angst vor großen Hunden. Yani Angst haben arkadaşlar korkmak, korkusu olmak. Burada tekrar devam edelim. Küçük bir karışıklık oldu. Büyük köpeklerden korkuyorum. Büyük köpeklere karşı korkum var. Der Hund köpek anlamına geliyor. Groß büyük arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman vor großen Hunden'de arkadaşlar dikkat etmemiz gereken datif durumu oluşmuş arkadaşlar. Vor var, dikkat edelim. Hunde arkadaşlar, Hund burada aslında köpekler anlamına geliyor. Dikkat edelim, der Hund köpek şeklinde yazılmış. Hund'da arkadaşlar aslında çoğul duruma geçiş var. Çoğul demek de bana arkadaşlar çoğul kelimelerin yani artikelleri çoğul die artikeli oluyor. Çoğul die artikeli de arkadaşlar datif durumunda den'e dönüştüğü için burada gördüğünüz gibi Großen'daki n takısının nedeni çoğul die artikelinin datif durumunda den'e dönüşmesi. kırk altıncı kelimemiz ankommen, varmak, gelmek, E A ulaşmak anlamlarına geliyor arkadaşlar. Wann kommt dieser Zug in Hamburg an? Bu tren Hamburg'a ne zaman varıyor? Wann ne zaman? Der Zug tren anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar bir soru cümlesi görüyoruz.
Normalde arkadaşlar soru cümlesi oluşturduğumuzda fiili cümlenin başına alıyoruz ve ondan sonra öznemiz geliyor. Ama W Fragen'ımız varsa arkadaşlar, yani W sorumuz, o da cümlenin başına gelebilir. Burada gördüğünüz gibi wann, buradaki W Fragen'ımız ne zaman anlamına geliyor? Cümlenin başında ve akabinde arkadaşlar fiilimiz geliyor. Burada ankommen arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğu için an cümlenin sonunda yer alıyor. Çünkü diese Zug öznemiz arkadaşlar ve buna göre de çekimliyoruz. Diese Zug'da da dikkat etmemiz gereken, gördüğünüz gibi diese de e ile bitmiş arkadaşlar. Bunun da nedeni Zug'un artikelinin D olması. kırk yedinci kelimemiz die Ankunft, varış, geliş anlamlarına geliyor. Auf diesem Fahrplan steht nur die Ankunft der Züge. Bu sefer tarifesi sadece trenlerin gelişini gösteriyor. Yani aslında arkadaşlar bu sefer tarifesine baktığımız zaman sadece trenlerin gelişlerini görüyoruz. Der Fahrplan sefer tarifesi, der Zug tren anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar auf diesem Fahrplan birebir çevirirsek bu sefer tarifesinde aslında arkadaşlar D D'dan çıkarabiliriz. Fahrplan'ın artikeli arkadaşlar der. Der da datif durumda dem oluyor. Bundan dolayı diesem'deki m takısının nedeni D artikelinin datif durumda dem'e dönüşmesi. Die Ankunft der Züge'de de arkadaşlar buradaki D anlam olarak arkadaşlar in anlamı vermiş trenlerin. Ama dikkat edelim, der Zug tren demek, burada Züge şeklinde yazılmış arkadaşlar. Kelimeler çoğula geçtiği zaman yazılışı değişebilir. Ve unutmamak gerekiyor, artikelleri çoğul die artikeli oluyor arkadaşlar. Çoğul die artikeli de genitif durumda D'ye dönüştüğü için bundan dolayı gördüğünüz gibi der Züge şeklinde yazıldı arkadaşlar. kırk sekizinci kelimemiz anmachen, açmak anlamına geliyor. Mach bitte das Licht an. Lütfen ışığı aç. Das Licht ışık anlamına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi fiilin cümlenin başına alındığını görüyoruz. Ama burada soru anlamı yok arkadaşlar. Soru cümlesi yok. Çünkü senli kişiye karşı bir emir var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mach şeklinde yazılıyor. Anmachen arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğu için gördüğünüz gibi an takısı da cümlenin sonunda senli kişiye karşı arkadaşlar bir emir durumu var. Yani machen mach şeklinde oluyor. Senli kişiye karşı arkadaşlar fiillerin yani emir durumlarında yazılışı değişebiliyor. Bunları ayrı ayrı ezberleyelim. kırk dokuzuncu kelimemiz sich anmelden, kaydolmak, kayıt olmak. Wo kann ich mich anmelden? Nerede kayıt yaptırabilirim? Kaydolmak anlamında nerede kaydolabilirim şeklinde de çevirebiliriz. Wo nerede? Können ebilmek, abilmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar bir önceki aslında örneklerde de söylemiştik. W Fragen gördüğünüz gibi cümlemizin başında arkadaşlar ve ardından fiilimiz geliyor. Yani bir soru cümlesi var. Können arkadaşlar burada ich yani ben öznesine göre çekimlenmiş, kann olmuş. Bir modal verb kullanıldığı zaman arkadaşlar ikinci fiilimiz gördüğünüz gibi cümlenin sonunda yer alıyor. Burada anmelden arkadaşlar cümlemizin sonunda yer almış.
Ve son olarak da son kuralımız arkadaşlar. Burada mich yazılmasının nedeni de sich anmelden arkadaşlar refleksif bir fiil olması ve öznemizin ich olması arkadaşlar. Bundan dolayı da mich geldi. ellinci kelimemiz arkadaşlar videomuzun son kelimesi. Die Anmeldung kayıt, kaydolma anlamlarına geliyor. Eine Anmeldung für diesen Kurs ist nicht mehr möglich. Bu kurs için kayıt artık mümkün değildir. Der Kurs, kurs, sein olmak, möglich, mümkün, olanaklı anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar Anmeldung kelimesine bakalım. Ung takısı ile bittiğini görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi artikeli de die arkadaşlar. Ung takısı bana die artikelini veriyor. Bundan dolayı aynı da arkadaşlar gördüğünüz gibi e takısı ile yazıyoruz. Die artikelinden dolayı Für Präposition'da da arkadaşlar her zaman akusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı kursun artikeline bakıyorum. Der. Der da arkadaşlar akusatifte değişen tek artikelimiz. Der artikeli akusatifte den'e dönüşüyor. Buradaki diesen'deki n takısının nedeni arkadaşlar der artikelinin akusatif durumda den'e dönüşmesi. Bu kuralla da arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Takiplerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Serimiz devam edecek arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.